Merhaba arkadaşlar. Size bugün internetten aldığım ürünü tanıtacağım. Elektronik kasa, otel mini kasa diye geçer bu. Evet arkadaşlar, kasayı gördüğünüz gibi bu şekildedir. Bir adet anahtarımız vardır. Kendisi şöyle şifrelidir. Anahtarımızı takalım. Bu şekilde açılıyor. Aynı zamanda içinden 4 adet pil çıkıyor. Ve montaj vidaları da var. Montaj yerleri altta ve arkadadır. Göründüğü gibi. Pil yerleri de burasıdır. Pillerimizi de takalım. Yani böyle bir şeye bu vidalar çok küçük. Evet, bu şekilde pillerimizi takıyoruz. Ve pillerden sonra dıt sesi geldi. Şuradan sıfırlama mı yapıyoruz? Şu an sıfırlama yapıldı herhalde. Kafadan bir şifre girelim. Evet. Ne oldu bilmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şifre böyle aktif oluyor ve açılmıyor. Evet.
Şimdi bir daha deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kasamız gayet de kullanışlı benziyor. Kapak kısmı gayet kalın, korunaklı ama şu üst demirleri için ve yan demirler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gayet ince. Herhangi bir şeyle zarar verilebilir ama ön kapı gayet iyi. Kapanıp açılması gayet de şık bir şey. Almak isteyen arkadaşlar ilgilenmiş olur diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi açılmıyor. Şifremizi girdiğimiz zaman şu şekilde. Evet arkadaşlar, yani diyelim ki şifremizi unuttuk. Anahtarımızı takıp anahtarlarımızla da bu şekilde açıyoruz. Ve şurada gördüğünüz kırmızı bir buton var. Bu butona bastığınız zaman şifremizi sıfırlıyoruz. Ve tekrar kapatıp anahtarımızı da çıkarttığımız zaman tekrar istediğimiz bir şifreyi giriyoruz. Buradaki E harfine basıp şifremizi onaylıyoruz. Şu an kasamız tekrar kilitli. Gene şifremizi girelim. Bastığımız zaman kasamız açılacaktır. Yani gördüğünüz gibi derinliği 23 santim. Şu şekilde derinliği. Yüksekliği 17 santim. Uzunluğu da 17 santim. Enine de 17 santim diyebiliyorum. Evet. Bu şekilde bir kasamız. Yani kullanışlı diyebilirim. Güzel bir ürüne benziyor. Ama dediğim gibi her ne kadar güvenilir bir şey olur onu bilemem. Çünkü buna da güvenecek olursak içinize özel eşyanızı koydunuz mu hırsız girdi mi bunu kucaklayıp gider. Yani iyi bir yere montelemek lazım. Ya da duvarın içine gömme de bilirsiniz. Ama genelde bakılırsa kullanışlı bir şeye benziyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.